Arkadaşlar Kuzico kanalına hoş geldiniz. Ben Can.
Ben Eren.
Şimdi yeni bir şey deneyeceğiz. Ormana geldik. Bu videoda patlatacağız her şeyi.
Patlıyoruz.
Narımızı, portakalımızı, elmamızı, neydi o mavi?
Var.
Tıraş köpüğü, lahanayı hepsini patlatacağız. GoPro'dan yakın çekim alacağız, uzak çekim alacağız. Bir sürü şey yapacağız.
Ürünleri görelim. Mandalina, tomato, portakal,
Elma.
tıraş küpü, nar, lahana. En sonunda da sizin için bir sürpriz var.
Hem de öyle bir sürpriz ki bir canlının ölü halini patlatacağız.
Derken?
Ebenin amı.
Burada
Ama tarihi geçmiş.
da torpil var. Yavaştan
40 tane de torpilimiz var. Dur oğlum, oğlum.
Bacımın kızlık zarını patlattılar.
kim sese bak.
Neyse arkadaşlar, hadi geçelim videoya. Evet arkadaşlar, ilk portakalımızı patlatıyoruz.
Mandalina lan o.
Pardon, mandalinayı. Şimdi arkadaşlar yakından bakın. Onun
Ananı sikeyim. O buraya geldi.
sikeyim.
<laughs> Şuraya bak.
Durdur onu.
<laughs>
Domates. Domates çok merak ediyorum. Torpil orada mı?
Başladı mı?
Evet arkadaşlar.
O kayıtta. Oğlum domates çok sıçrar.
Onu sikeyim.
Patlamadı lan. Domatese bak, domatese gel.
Arkadaşlar tam soyulmuş domates. Şey kaldı değil mi? Çekme burayı, çekme.
Çekme ananı bacını sikeyim, çekme.
Arkadaşlar doğada benim sağa sola işemem gayet mantıklı, gayet normal.
Çekiyormuş. Altılı.
En kısasından başla. Hepsini yak, hepsini yak, korkma, hepsini yak.
Balçaya girdim.
Arkadaşlar şu an burada olmalısınız ya.
Patlıyor.
Fena.
Oha! Oo, sıcacık.
Aa, şuna bak.
İçine bak.
Bunu eve götüreceğim ben.
Sıcacık lan.
Yenir mi bu böyle?
Bunun içine daha girer.
Kokuya bak, koku iğrenç kokuyor. Evet arkadaşlar, şimdi Eren bir çılgınlık yapıyor.
Kanka, woohoo!
Üçlü. Bantladım, uçlarını da birleştirdim. Köpek
Çok komik. Amına
Onlar arkadan bastır.
Tamam, çok ıslanmasın.
Oğlum bu var ya.
Evet arkadaşlar, üçlü torpilli portakalı patlatıyor. Portakal GD oldu bu kadar. Kafam kadar.
Kafam kadar memem var.
Onu aldım.
Kaç lan!
Kaç. Önder kaç. Önder yavaş.
Yavaş!
Önder.
Oğlum çok kaç, çok kaç, çok kaç. Of, oğlum o ses ne lan?
Uf. Elma yapıyoruz. Elmayı Eren kesiyor şimdi.
Derin uyuyorum ha.
Derin oy. İyice içine girsin. Elma sert çünkü. Elma var ya, mermi gibi olur. El bombası gibi olur. Tamam tamam oğlum yeter. Ciğerini sökme.
Savaşta bunu kullanıyorlar oğlum.
Ciğerimi söktün.
Aa, bugün Arife'ymiş.
Ay bugün Arife'ymiş.
Bro patlama efekti gibi. Şuraya bak. Yani görüyorsunuz arkadaşlar. Görüyorsunuz.
Anlatmaya hiç gerek yok. Görüyorsunuz.
Oğlum bu çok sert geldi. Kaçın kaçın. Oha! Buraya geldi.
Oğlum o neydi?
<laughs> Bak çek çek. <laughs>
Oğlum GoPro düştü. GoPro'nun hali. Evet arkadaşlar, şimdi bu kocaman kafam kadar olan narı patlatacağız. Arkadaşlar şimdi dediğim gibi narı patlatacağız. Çakmak nerede? Çakmak mı?
Bende var.
Bende var. En güzeller bende var.
Bende var. Dörtlü yaptık. Nart, nart, nart.
Mayonemize. Mayonemiz. Mayonemize.
Oğlum yakamadım, kolumu bırak.
Abicim beni bir bırak.
Salak. Yok.
Bum. Oha.
Arkadaşlar narın son hali. Narın son hali.
Arkadaşlar ne şartlar altında çektiğimizi görüyorsunuz. Bakın.
2025'in 6. ayı.
2025 içeceğim. Şimdi arkadaşlar tavuğumuz bu.
Lahana, lahana tavuk.
Sürprizim. Oh!
Ben travesti.
Çok iğrenç bir his. İlk defa parmağımı soktum tavuğun içine. Oğlum.
İçi duruyordur.
Kanka biz bunun hepsini içine atacağız. Patlayacak zaten hepsi.
Hepsi patlayacak. Barut dökelim. Bir tanesini boşaltayım, içine
İki tanesini boşalt, barut dök.
barut dökelim sadece.
Gerisi zaten burada Eren'de.
Barut boşaltıyorum içine. Biraz da kolonya sıktık.
Baruta kolonya sıkmadın değil mi?
Yok oğlum. Şimdi buraya bir tutuşacak var ya, barut hepsini yakacak.
Arkadaşlar burada çöp poşeti var, ona koyuyorum ben.
Bayağı da barut var lan. Oo, yemek gibi oldu lan. <laughs> Evet, torpil dolma tavuk <laughs> fırında. Tüm güvenlik önlemleri alındı, evde denemeyin.
Ben toplayacağız. Arkadaşlar biz doğayı temizleyeceğiz bu arada, bilginiz olsun. Oh hocam ustam pudra şekeri bol olsun. <laughs> Sen baksana sanki küp böreğiyle pudra şekeri döküyor.
Bitmiyor lan, dök dök.
Arkadaşlar.
Baksana içine. Full şey.
Kanka. Sadece şu ucunu yak, gerisi yanar mı? Yanan bir kağıt atalım içine.
Fitilleri de koyayım tekrar içine. Kolonya sıksanıza tekrar.
Bunları da koyalım.
Yok yok. Bir işe yaramaz bunlar.
Tamam bunları ver çöpe atayım. <laughs> 3, 2, 1.
Ha.
Yanıyor oğlum. Yanıyor yanıyor.
Yanıyor.
Arkadaşlar şu an bekliyoruz. Çok heyecanlıyım.
Oğlum tavuğa bak. Çıkan ısıya bak. Yanıyor şu an.
Şu an yanıyor.
Kaç kaç. Oğlum buraya sıçrar.
Oğlum çok, çok kötü patlayacak. Çok kötü patlayacak.
Kemiği memiği gelir.
Slow motion'da izlemeyi çok merak ediyorum.
Oğlum kayıtta değil mi o?
Kayıtta kayıtta. Aa almadım.
Ya sen geri zekalı mısın?
Arkadaşlar koskoca bir tavuk şu an.
Aha yanıyor.
Heyecanla bekliyoruz.
Tavuk yanıyor.
Kameraman bize bak.
Orası var ya, şölen olacak orada.
Oğlum çok heyecanlı lan.
Size patlamıyor. Bekliyoruz bekliyoruz patlamıyor.
A few moments later.
Oraya bir zoom alsana be.
Daha patlayacak.
Patlayacak orası. Oğlum gördün mü? Parçalara ayrıldı.
Oğlum tavuk parçası ayrıldı.
Ayağı falan fırladı. Allah'tan tarihi geçmiş tavuk aldık.
Şu an gidemem oraya.
Ben giderim.
İçinde patlar oğlum, gitme.
Dur oğlum dur. Ne patlaması? Bitti bitti. Gel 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 kameraman gel.
Sıcak mı? Oğlum tavuğun içine bak. Tavuğun içine. İçine sok içine.
Oğlum can çekişerek yanıyor.
Kolonya bir olmadı. Şimdi evet arkadaşlar, şimdi geldik. Tavuğumuzu patlattık. Ama biri biraz patladı. Şimdi içine bütün barutları koyduk.
Yarım patladı.
İçine de bir tane torpil, kaç tane? Da 5-6 tane de fitil koyduk.
Bir torpil, ona yakın barut var. Birkaç tane de fitil var.
1, 2, 3.
Siper ettim.
İki elinle siper et elin. Bak.
Oğlum bir yandı.
Oo!
Gördün mü?
Oğlum dumana bak. Ne çekti?
Bir şey yok, bir şey yok.
Oğlum inşallah çok güzel çekmiştir.
Slow motion iki yakın almışım ha. Bunları çöpe atmıyor. Çöpe atacağız arkadaşlar.
Bunları çöpe atıyoruz arkadaşlar. Hepsini imha ediyoruz. Oğlum bir de parça da var.
Biz hadi olmayacağız.
Oğlum buralar çamur geldi üstüme.
<laughs> Baksana şuna.
Uçtuk ya. Ondan geldi herhalde.
Neyse hadi kapanış. Gel biraz yakında durma. Nasıl duruyor bir dursana, ben merak ettim.
Yarram gibi.
Hadi. 3, 2, 1. Ne güzel yankı yapıyor. Ses! Cin var da. Benim kuzenim cin.
Bizim stüdyo burası.
<laughs> Neyse. Arkadaşlar biz elimizden geleni denedik. Bir şeyleri patlat.
Bu torpili de sona bak saklamıştım. Yakalım.
<laughs> Şaka şaka.
<laughs> Ne kadar komik.
Arkadaşlar elimizden geleni yaptık. Üstümüz başımız battı.
Çamur oldu.
Bunun bir şey olmadı. Benimkine görüyorsun.
Sonra çok güzel bitti. Tam istediğimiz gibi sona sakladık tavuğu.
Evet.
Çok da güzel patladı.
Like atmayı unutmayın. Sizi seviyoruz.
Görüşürüz.
Bugünlük bu kadar. Bir daha bir daha bir daha.
Bunlar hep çöp aradın.
Anladın mı?
<laughs> Bunlar hep şey.
Anladın mı?
Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Bu hiç konuşsana. Kapat lan.
Görüşürüz. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın.
Abone atın, like olun.
Her anı paylaşmaya değer. Görüşmek üzere.
Evet olur ama.
Biz ilerleyemiyoruz bak. Bana atma oğlum ya.
Tamam neyse. Arkadaşlar abone olun, like atın, bir şeyler yapın.
<laughs> Götünde bok oldu.
Kapat!